<laughs> Herkese selamlar. Bugün ormanda Master Yi oynuyorum. Kostüm çok güzel bir kostüm çıktı. Görmüş olduğunuz üzere suikastçı Master Yi kostümünü aldım.
Gücünü doğru yönlendir.
Görev tamamladım. Görevden de aldım.
Kolla kendini.
Adamları yok edeceğiz. İnşallah. Bakalım nasıl olacak. Devam ediyoruz.
Iskaladın mı?
Orman oynamaya.
Zihin ve beden.
Shyvana videoları attım YouTube'a.
Pek çok kesikten sadece bir.
Gelmiştir. 2 tane Shyvana videosu oldu. Ondan önce Darius videosu atmıştım. Şimdi de Master Yi oynuyorum.
Bu acı bir ders olacak. Gerçek bir hoca öğren.
Yasuo'ya hasar yok be. Alt koridora da gidebilirim. Hangisini yapayım? Rakip ormanı basayım bence. Ya da geldim. Jinx'i keseceğim. Tamam, Q tutuştur aslan.
Amaçsız
<gasps> W sal.
ıskaladım.
Çok güzel, çok güzel. Q gelseydi onu da alacaktım. Güzel. İlk kanı biz aldık. Bu da güzel. W'ye bastım oradan yanlışlıkla.
Kibrin seni
Neden bastım bilmiyorum. Allah Allah. Anana bacını kaç. Run. Dırırırır. Yengeci aldı mı ki bu? Bakayım. Almamış. Çok iyi. Çok güzel. Şimdi o 4 level. Ben şunu seri gene alayım. O geldiğinde keserim.
amaçsız öfke yenilgi getirir.
Dedim de var. Vur.
Iskaladın mı?
4 level oldum. Gelirse ölür.
Gücünü doğru yönlendir. Zaferi ancak rüyanda görürsün.
Aa ama ya. O ikisinin de canı bir kaldı. Bir tane vursan alacağız ya. Çarp. Bir de şeye gitti.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Çarpla çaldı adam kili. Neyse. Üst koridora gideceğim. Orta koridor. Alt koridor biraz sıkıntılı ya.
Bu acı bir ders olacak.
Dalmıyorlar. Tamam. Sakinim. Diğer tarafa çevirir misin?
Iskaladın mı?
Ama video çekiyorum yani, ses gelmez.
Şüphe en
Teşekkürler. 5 level olduk. Önümüze geleni keseriz. Ayağını. Ayağını. Burada bir ejder var.
kolla kendini.
O tarafa doğru atacağım onu.
Kesemez şu an beni. W'm var çünkü. W'me güveniyorum.
Sana yolu göstereceğim.
Kaçtım. Artık şimdi Kenan öldü.
Zaferi anca rüyanda.
<laughs> Çok iyi.
Iskaladın mı? Gerçek bir hoca.
Tüm bu adamı kör etmese belki alamayacağız. Stun falan atacak da.
Iskaladın mı?
Onun kule altı girme. Ah. Ama bunu da kesip base atacağım. Ondan sonra ejder'e gireceğim. Şayman orada. Bizim yar o destek lazım da. 1000 canı var ya. Orada ben gelsem ben de ölürüm orada ama. Çünkü Kenan gelecek. O yüzden gitmedim zaten.
Sana yolu göstereceğim.
Base'imizi atalım. Güzel, çok güzel. Statik çıkmayacağım bu arada. Aynen. Ben şunu alacağım.
İzle ve öğren.
Sonra ölümün dansı alacağım. Cellat alacağım. Fani hatırası alacağım yani. Karşıda Yasuo var çünkü o biraz sıkıntı olabilir.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
2 kili var. Aha, orayı şu an var ya tek başıma silip süpürürüm. Şu an orayı tek başıma silip süpürürüm. Direkt Jhin'e hedef alacağım.
Düşün. Şüphe.
Sen de öldün lane. 2'de 2. Shutdown'u da aldık. Güzel. 5-1 Master Yi oynuyoruz. Kostüm yakıyor ortalığı. Devam ki.
Iskaladın mı? Kolla kendini. Gücünü doğru mu?
Kostüm bu arada şeyden çıktı. Görevi tamamladım. Bana şeye geldi. Aynen ben de onu diyecektim. Çarpım da var, aldık ejderi.
Zaferi anca rüyanda görürsün. Iskaladın mı? Amaçsız
Tam içimize geldim. Bana mı vereceksin ki? Teşekkür ederim. Aa! Tamam, ona şifa attı. Sıçra atılmaz ama ya. Sıçraya yazık. Mavisi işte mavisini alıp da gelmiş bir de peza. Ne yapalım? Redimizi alalım. Oraya gelirim de şimdi Munda gelecek. Hiç girmeyelim oraya. Geliyorum hadi. Direkt Mundo'ya gireceğim ya. Aa! Ping ping ping, kendine gel. Kendine gel. Ping.
zihin ve beden.
Oo, o canı fulledi de ben bunu alırım. Ultisi var mı Malphite'in? Yok. Ben bunu keserim.
Düşün.
Hatta çıkarım da. Aha sıçtık. Aa!
Cine bakayım derken adamdan Q yedik. Shutdown'u da verdik. Vadi gidiyor vadi. Aga vadi gidiyor. Alo. Gitti vadi gitti ya.
Şüphe en büyük düşman.
Ben de rakibi katledeceğim birazdan ama ikinizin de içinden geç. Sana o vadiyi açtırmayacağım bu arada. Gidip gidip keseceğim seni sürekli. Hiç o vadiyi açtırmayacağım.
Pek çok kesikten sadece bir.
Adam seviye atladı galiba. Ben de seviye atlayayım. Adam 8 level. Biz 10 level olacağız. Hayalet dansçıyı bitirmek için şuraya dönüp böyle hayalet dansçıyı bitireceğim.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Ondan sonra ana level diyeceğim sana bekle. Bu arada vadi ejderden daha önemli.
Geri çekil. Geri çekil.
O rakibin şimdi içinden geçeceğim. Tutuşturum da var.
Bu acı bir ders olacak.
Sen hayırdır Yasuo, hayırdır sen.
Alt kule saldırı Sana yolu göstereceğim.
Az bir kalsana late'de. Çok güzel, aferin sana.
Geri çekil.
Ultim var. Çok güzel be. <laughs> Ultim bekleyeyim derken team bakıyor. Shutdown'unu aldık mı? Yo, shutdown yok muydu onda? Allah Allah. 4 kilo var, neden shutdown gelmedi? K harfi almış shutdown'unu önceden.
Kolla kendini. Üst kule saldırı altında. Geliyor şampiyona saldır. Alt kule saldırı altında.
Benim eşyam bitti. Bence cozutmayalım. Base'imizi atalım. Kenan'a gelirim ama.
Şüphe en büyük düşman.
Kenan'a gelirim. Ultimi şimdiden basarsam daha kısa sürer. Bastım ultiyi. Açılın yoldan biri. Hop Q. Sana doşlamasak da. Bir tane daha vurayım. Güzel güzel. VP. Tuşlar atayım kaçar diye de. Güzel. Güzel. Onlar ilk kuleyi aldı galiba o şekilde. Aynen. İlk kuleyi yo Yasuo almış galiba. Bilmiyorum.
İzle ve öğren.
Bakmadım ki. Celladı alalım. Celladı alalım. Bundan sonra Kanosamış gideceğim.
Takımından biri katledildi.
Kanosamış. Ebedi yerine Kanosamış gideceğim. Çünkü can da çalmamız gerekiyor.
Sana yolu göstereceğim.
Ondan sonra ölümünden nasıl çıkacağım? Koruyucu melek falan. Karşıya göre eşya alacağım yani. Çık.
Geliyorum. Tehlike. Tehlike.
Ananın 3 kişi senin içinden geçecek.
Zaferi anca rüyanda
Canlarını görmedim. Girmek istemiyorum şu an. Celladım var aslında. Bir şey yapamazlar da.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Neyse. Kim öldü? Hayvanın canı orada. Kenan da geldi. Biliyordum ki Kenan da gelecek. Gitsem Kenan da gelecek. Shutdown vermek istemiyorum. O Yasuo shutdown alırsa sıkıntı. Aa, o Yasuo'ya gelirim. Şu an onu tek başıma keserim ya.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Statik bitirmiş. İçinden bile geçerim şu an onun. Gel bakayım sen buraya.
Pusulan.
Seni de keserim ki bir bok yapamaz.
Iskaladım.
Kaç. Onun Q'la doşlarım falan diye düşünüyorum. Geçerdim ki içinden.
Şüphe en büyük düşman.
Şu an bizi var ya döver. O şu an döver de.
Kolla kendini.
Şu an dövemez. Ya yavaşlatmana başlatma. Pingim olmasa diyeceğim de. Adama tam Q attığımda bir ping girecek. Shutdown verirsem oyun bitecek çünkü. Yasuo da olacak.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi ıskaladı.
Şu an bunda da yok. Tek o zaman midde şu an.
Zaferi anca rüyanda görürsün.
Neyse ben kendimi zora atmayayım. O bu gelir. Yani artık orta koridora geldi ya. Orta koridora kadar geldi. Teemo da alır şimdi o kuleyi.
Sana yolu göstereceğim.
Kurbağa da keseceğim. Sonra ben de middeyim.
Bu acı bir ders olacak.
Onunki level alalım. Scuttle alırız. Sonra tamam onu da keserdik de. Teemo geri çıktı. Aha. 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 Ateş sesleri geliyor lan oyundan. Benim oynadığım bir oyundan değil. Aha. Güzel. Kanoslamış'ı da bitirdik. Master Yi'nin gücünü de görmüş olduk abi. Gayet güzel.
Takımından biri katledildi.
Ya. Buradan biz ne alacağız? Ayakkabı olarak aç gözlü alacağız. O aç gözlüden neyi bitirelim? Ne bitirelim? Ben şu an durumum iyi aslında. Adam ölmüyor ki. Ruh gömleği falan almıştır bir de o.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi
O ben bir tane şey geldi karşıma, Mundo. Adam ilk eşya var mı sonra ruh gömleği almış.
Rakip katledildi.
Aha Jhin. Jhin. Lan başlarım senin osuna busuna lan.
2'de 2.
Pezevenk kill çaldı.
senin anda değil mi?
Gel buraya. Sen öldün. Şimdi bunun mantarına da bastım. Ultim de kurtarmaz bu saatten sonra seni.
Bir rakibi katlettin.
Güzel.
Buraya kadar.
Büyü direnci almamıza gerek var mı?
Kılıç ve
Kenan bir AP mi kasıyor? Aynen. Şu an onları dövemem ama ultim yok. Kenan stun'ı var. Malphite geldi.
şüphe en büyük düşman.
Dövebilirim şu an.
Zaferi anca rüyanda görürsün.
Çünkü Kenan sıkıntı ya. Stun batan ultisi beni deli ediyor. Fazla da vuruyor çar. Neyse. Ejderimiz çıkacak. Ejderi de alırız. 2 dakika sonra. Bir dakika.
Kolla kendini.
Tamam. Süper. Artık ses gelmez videoya.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Geliyorum. Direkt Yasuo'ya dalacağım ama. Dur bizimkileri bekliyorum. Tamam o Yasuo yok şu an. Ananı avradını. Buradan giremem. Buradan giremem. İçimden geçerler. Baba 4 kişi birden nasıl geliyor oradan? O yüzden burayı kaybedecekler ama. Haberleri biliyor.
Düşündüğün anda.
Claymore hiç fark etmez, girerim direkt. Aa, ne oldu? <laughs> Gir abi, hiçbir şey yapamaz. Attım tutuşturu mutuşturu ne varsa. Sonunda doşladık. Güzel. Basalım W'müzü. Bizim W'müz skill alınca resetleniyor mu bizim skill'ler?
Kılıç ve beden.
Allah Allah. Pek Master Yi'yi de oynamıyorum. Pek bilmiyorum ama. Bir yüz vuruşlarda reset.
Kolla kendini.
Q'nun süresi azalıyor, onu biliyorum. Ondan sonra pek bir şey bilmiyorum Master Yi'de. Abi ben gittim diye mi çıkıyorsunuz ileri ya? Sabır olmadı bende.
Gücünü doğru yönlendir.
Maviyi geç. Orada 2 kill var. Ben maviyi hiç alamam. Şu an orada 2 tane beleş kill var benim için. Senin mundana tüküreyim ya. Bu önümü kapatacak. Zaten kapatsan da kesemezsin ki beni.
Amaç
Abi 2 kişi kesemeyiz ya. Onları var ya içimizden geçerler şu an. Tarayıcı mı almamışım? Aa, tarayıcı almamışım ben. Bir base'imi çakacağım. Gelme çocuk, gelme. Bak. Sen o kadar tek başına geldin. Limitlere çok fazla zorladım. Ölmeyi de hak ettin.
pek çok kesikten sadece
Var mı arttıran? 3'te 3 falan öldün sen. Sen direkt çık. Seninle hiç uğraşmak bile istemiyorum. Güzel çıktık. Bu maç iyi. Tamam, bu maçı taşırız biz. Şu an bu maçı taşırız. Çok rahat taşırız hatta.
Yerle bir oldu.
Flash'ı aldık mı ölümün dansı yok.
İzle ve öğren.
Daha bitmiyor. Güzel.
Şüphe en büyük düşman.
Pingim de çıkıyor ama ya. 999 ne? Alo, oyun kendine geldi. İnternetim de yok ki. Var da az var. Aa, ejder çıktı. Maviyi alıp ejdere gireceğim. Ejder gidiyor. Ejder. Oo, ejder gitmesin.
Zaferi ancak rüyanda görürsün.
Çarpı da atmışım, seri alıp ejdere gireceğim çünkü. Ejdere totem attılar.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Aa, ben celladı bitirmemişim. Fani hatırasına çevirmemişim. Dur. Ona çevirecektim de vazgeçtim. Şu ölümün dansını bir bitireyim. Şu an onu da alabilirim de. Yok lan, alamazmışım.
İzle ve
Son eşyada bu olsun. Devam. Geliyorum, onlara vermeyelim ya. Çalamayız, onu aldılar onlar.
Rakip takım ejderi katletti.
Yetişemedim. Bizimkiler aldı ama oraya, güzel. Alamadılar mı yoksa? Tak. Yetişmeseydim gidiyorduk da.
amaçsız öfke yenilgi getirir.
Lan onu geç. Burası tehlike asıl. Yasuo, Yasuo. Sen kimin nesinden racon kesiyorsun lan? Hayırdır sen?
Ezip geçiyorsun.
Abi hala kuleye vuruyor. Bu ne rahatlık ya. Gel şimdi sen buraya, öldün.
Zaferi ancak rüyanda görürsün.
Ultisinin rengi düşsün diye öyle bir şey yaptım. Tutuştur attım. Rengi diyorum ya. Hasarı can çalması düşsün diye de.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Heh. Bin gitti.
Iskaladın mı?
Güzel. Fani hatırası da bitti. Tamam, oyun da bitti demektir bu. Karşıya göre bu çıktık, güçlüyüz de fena da değiliz. Gayet güzel bir build.
İzle ve öğren.
Birazcık da tanklık var.
Şüphe en büyük düşman.
Ölümün dansından. Can çalma da çalıyoruz zaten ölümün dansından alıyoruz. İyi yani bence şu an bu build'imiz.
Bu acı
Donmuş balyoz yerine rakibe göre çıkabilirsiniz. Ben donmuş balyozlu build'i girdim. Onun yerine böyle bir şey yaptım ve daha tatlı, daha iyi oldu. Ebedi de alabilirsiniz. O sizin tercihiniz.
sana yolu göster.
Fani hatırasını Yasuo kastı diye aldım. Emijin içinde falan değil.
Yolla kendini.
Can çalmalarını falan azaltıyor. Hasarlarını azaltıyor. Baron'a girer miyiz? Gireriz bence.
Barona saldır.
Gelin abi Baron'a.
Geliyorum. Tehlike. Başla. Geri geri çekil. Geliyorum.
Arkadan geldim. Q'la çaldım.
Pek çok insan sadece
<laughs> Burada biri var. Burada bir şey gördüm ben sanki ya. Ya benden kaçmaz.
Geri çekil.
Q atmasam ben daha fazla hasar almıştım. Vermiştim daha doğrusu. Gel şimdi sen buraya.
Takımından biri katledildi. Destan yazdım. 2'de 2. Destan yazdım.
Ah be. Sen atma sonunda kesiyordum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
4'te 4'üm vardı orada. Büyü direnci çıkmadık ya ondan öyle. Gerçi büyü direnci de çıkmaya gerek yok. Master'ı tek atmalık oynuyoruz. Büyü direnci mi çıkacağız? Team modu oyunu bitirdi. Biz de oyalamış olduk. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.